Aleykümselam. Aleykümselam. İlk Hindistan tarihinin en azılı suçlusu. Ee, abone modu alalım bu arada. Spoiler yememek için. Koz Veerappan vakası, dedektif vakaları pangvoss. Haydi bakalım.
Bir, bir,
Bu arada izlemediyseniz Kıt Clicks'te Kıt Clicks'te şeyi izledim. Ee, neydi lan? Menendez. Canavarlar. Johnny böyle cinayet vakalarıyla falan zaten siz biliyorsunuz. Seviyorsunuz da. İzleyin. Çok ilginç bir vaka ya. İzleyin izleyin. İzlenir yani, evet. İzlenir, dokuz bölüm. dokuz bölümünü de izledim. Yani bir cinayet vakası olarak güzel bir belgeselimsi bir şey yapmışlar. Güzel olmuş. Ama olayın gerçekliğini bilmiyorum. Adamlar hala zaten o konu hala şeymiş. İsmi neydi? Menendez Brothers. Menendez kardeşler. Ney Menendez? Eric Menendez ve Lyle Menendez mi ne? İzleyin onları. Menendez kardeşler, canavarlar. Yeni çıktı. Bilmiyorum ki ben. Denk geldim, izledim.
bir düşünün. Tek bir kişinin
Hadi odaklanın arkadaşlar, haydi. Sonunda pangvoss.
bir düşünün. Tek bir kişinin işlemiş olduğu suçların bütün bir ülkeye nasıl zarar verebileceğini hayal edebiliyor musunuz? Tamı tamına iki bin filin ölümü, yüz seksen dört can kaybı,
Oha, bir kişi. Bir kişi.
altmış beş ton sandal ağacının katledilip kaçakçılık yoluyla satılması. Tüm bu büyük çaplı suçlar tek bir adam tarafından gerçekleştirildi.
Ne diyorsun lan sen?
Bu adamın adı Kuse Veerappan'dı. Günümüzde Hindistan'ın en azılı suçlarından biri olarak kabul ediliyor.
Bu mu?
Hindistan polisi otuz yıl boyunca onun işlemiş olduğu suçları durdurmaya çalıştı. Ancak Veerappan, Hindistan ormanlarının derinliklerinde ustalıkla saklandı ve yağmalarını ülke çapında sürdürmeye devam etti.
otuz yıl. Ne diyorsun lan sen?
Hazırsanız gelin bu korkunç suçlunun hayat hikayesinin derinliklerine birlikte inelim. İyi seyirler dilerim.
Adam otuz yıla otuz yıl boyunca işlemiş. Vay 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 vay. Suç. Cinayet.
nine one one, what's your emergency?
Ya bu kadını hep şeye benzetiyorum ben ya. Ee, Medcezir'de şeyin annesi, Yaman'ın annesi. Çok benzemiyor mu la? Vallahi ona benziyor ya.
Ne oldu?
Veerappan'ın çocukluğu ve gençliği hakkında çok az şey bilinmektedir ve kamu kaynaklarında da onun hakkında çok az şey belgelenmiştir. Veerappan, Tamil etnik kökenli biriydi. Tamiller, Hindistan'ın güneybatısındaki Tamil Nadu eyaletinde ve Sri Lanka'nın kuzeyinde yaşayan bir etnik gruptur. Veerappan, bin dokuz yüz elli iki yılında Hindistan'ın Gopinatham köyünde doğdu. Yoksul bir ailede dünyaya gelmişti. Ailesi ise çobanlıkla uğraşıyordu. Veerappan'ın ailesi Güney
Bakalım bunun travması var mı? Öyle bilgiye erişebileceğiz mi?
Hindistan kast hiyerarşisinde en alt kastlardan biri olarak kabul edilen Vanniyar kastına mensuptu.
Hmm, dibin dibinde yani.
Veerappan çocukluğundan itibaren çok aktif bir çocuktu. Düşük kastlı ve kriminal sosyal çevresi göz önüne alındığında Veerappan daha on yaşındayken kaçak avcılığa başlamıştı. O zamanlar amcası Salvai Gonder bir sandal ağacı kaçakçısıydı.
Ee.
Sandal ağacı koyu kırmızı rengi nedeniyle çok değerlidir ve bu ağaçtan çıkarılan ahşaplar
Oy ne güzel duruyormuş lan. Harbi güzel durmuyor mu? Kaçakçılar şu <laughs> harbi sülalesi kaçakçı gibi değil mi? Yalnız çok güzel durmuyor mu?
pahalı mobilyaların yapımında kullanılır. Bu ağacın yavaş büyümesi ve nadir bulunması nedeniyle bu ağaçtan çıkan ahşaplar mobilya yapımında binlerce yıldır kullanılmıştır ve her zaman çok pahalı olmuştur. Sandal ağacı kaçakçılığının yanı sıra Veerappan, yasa dışı fil avcılığı konusunda da deneyim kazanmaya başladı. Sık sık fil kaçakçılığı yapan ve fil dişi satan yerel kaçak av çeteleriyle vakit geçiriyordu. Ergenlik
Bebe zaten suçun içine doğmuş.
çağındayken ilk kez bir fili tüfekle vurarak öldürdü. Veerappan'ın suça yatkınlığını fark eden suç çeteleri onu hemen aralarına aldı. on yedi yaşındayken yerel suç grupları arasında çatışmalara karıştı ve çatışmalar sırasında ilk kez birini öldürdü.
Oo, bu tam direkt suçun içine doğmuş oğlum adam.
on sekiz yaşına geldiğinde amcasının kaçakçılık grubundan ayrıldı. Ailesini ve köyünü terk ederek ormanda tek yaşamaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş yılına gelindiğinde Veerappan Hindistan'ın güney ormanlarında yaşarken yerel bir kanun kaçağı grubuna katılmayı başarmıştı.
Days Gone yetişirse girerim Koray.
Bu grubun lideri Veerappan'ın suçlara yatkın potansiyelini fark etti
Bunlar bildiğin terör örgütü gibi bir şey orada ha? Yoksa bir çete gibi bir şey mi?
ve onu koruması altına aldı. Uluslararası istatistiklere göre dünyamızda beş yüz binden fazla fil kalmadı. Bu eşsiz hayvanların yok olmasının nedeni elbette ki insanlar. Son otuz yılda fillerin kaçak avlanması yüzde yirmiden yüzde altmış beşe çıkmıştır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bu hayvan türünü korumak amacıyla fil dişi ticaretini yasaklayan uluslararası bir sözleşme imzalandı. Ne yazık ki bu yasak kaçakçılığın gelişmesine daha da büyük bir ivme kazandırdı. Uluslararası yasaklar nedeniyle fil dişinin değeri arttı ve bu da suç çeteleri için çok kazançlı bir hale gelmeye başladı.
Ya abi ne bileyim ya, fil dişi fil dişi ne bu? Mesela yani değer mi abi bir hayvanın böyle bir şey için katledilmesine ya? Fil dişinden ne yap ne olacak yani fil dişinden?
Ürün olsa ne olur, olmasa ne olur. Bu ilgi alaka duyulan bir şey mi ya fil dişi?
Daha da üzücü bir gerçek ise fil dişinin tıpta ya da başka önemli bir endüstride pratik kullanımının olmamasıdır. Yüzlerce yıl boyunca fil dişi sadece lüks eşyalar ve sanat
Ha sadece lüks eşyalar için bir de bak ha. Benim bildiğim bir bıçak yapılır. Bir de böyle şeyler yapılıyormuş işte. Ya ne bileyim ya bu kadar.
için kullanılmıştır. Aslında fillerin fil dişi için öldürülmesi varlıklı insanların talebinden kaynaklanmaktadır.
Bak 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 bak.
Uluslararası koruma örgütleri ve çeşitli ülkelerdeki kolluk kuvvetleri yıllardır fil dişi kaçakçılığıyla mücadele etmeye çalışıyor. Ancak pek başarılı olamıyorlar. Veerappa'nın suç faaliyetleri bu durumun dramatik bir örneği olmuştur. Veerappa'nın kolluk kuvvetleriyle karşı karşıya geldiği bilinen ilk olay yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen üç tarihinde meydana geldi.
bin dokuz yüz seksen üç.
O gün ise filleri avladığı sırada bir orman muhafızı ona müdahale etmeye çalıştı. Aralarında çıkan tartışmanın sonunda orman muhafızını öldürdü. Sonraki üç yıl boyunca Hint polisine yakalanmadan suçlarını işlemeyi başardı. Ancak bin dokuz yüz seksen altıda ilk kez tutuklandı.
Ha tutuklanıyor.
Hapse atıldı ama kısa bir süre sonra serbest bırakıldı. Bilinmeyen nedenlerle yerel bir yetkili Veerappa'nın serbest bırakılması için polise iki bin dolar rüşvet ödedi.
Ee, onun adamı demek ki. Onun adamı ona çalışıyor.
Hapisten çıkmasına rağmen Veerappa'nın polise olan nefreti geçmişte ailesiyle ilgili kişisel nedenlerden dolayı hızla artmaya başladı. Bilinene göre öz kız kardeşi Mala polisle yaşadığı bazı sorunlar yüzünden kendi canına kıymıştı. Hapisten çıktıktan sonra Veerappan faaliyetlerine engel olacak
Tipe bak oğlum, yam yam gibi la.
herkese karşı acımasızca olmaya karar verdi. bin dokuz yüz seksen yedi yılında kaçak avcılıkla mücadele etmeye çalışan üst düzey bir Hindistan Orman Hizmetleri yetkilisini kaçırdı ve bıçaklayarak öldürdü. Bu yaşanan suç o dönemde medyada çok tartışıldı.
Ne diyorsun la?
Ancak davanın kamuoyuna yansıması Veerappan üzerinde hiçbir etki yaratmadı. beş Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzda rakip bir suç çetesinin beş üyesini kaçırdı ve öldürdü. Birkaç ay sonra da üç orman memurunu on beş gün boyunca esir tuttuktan sonra öldürdü. Bu yaşanan vakalar Veerappa'nın hayatında bir dönüm noktası oldu. Rakiplerini tek tek eleyerek kendini bir lider olarak ortaya koydu ve bu da ona suç alanında yeni bir yol açtı.
Tek başına beş kişiyi nasıl kaçırıyor amına? Oğlum nasıl bir tip lan bu?
bin dokuz yüz doksan yılında Veerappan büyük bir suç çetesi kurdu ve Hindistan'ın güney ormanlarının çoğunun kontrolünü ele geçirdi. Değerli kerestelerin yasa dışı kesimi,
Tam bir terörist oğlum bu lan.
kereste kaçakçılığı, kaçak avcılık ve fidye için adam kaçırma faaliyetlerinde bulundular.
Baba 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 baba.
Veerappan çetesi çok fakir köylü topluluklarının yaşadığı uzak dağlık bölgelerde saklanıyordu. Çetenin yaygın terörü ve yerel yönetimin yolsuzluğu Veerappan çetesiyle etkili bir şekilde mücadele etmeyi neredeyse imkansız hale getirdi.
İnternet kaynaklarına göre Veerappan çetesi aktif kaçak avcılık faaliyetleri sırasında bilinene göre iki bin fili öldürmüş ve kırk tona yakın fil dişi satışından yaklaşık iki buçuk milyon dolar kazanmıştı. Ayrıca altmış beş ton sandal ağacı kaçakçılığından da sorumlu olan çete bu satışlardan ortalama yirmi iki milyon dolar kazanmıştı.
Oha oğlum bu ne la?
Yüksek kazançlara rağmen Veerappan çetesinin geri kalanıyla birlikte hep ormanda yaşadı. Diğer suçlulardan farklı bir yaşam tarzı yoktu. Sıradan askeri üniformalar giyiyor, çadırda uyuyor ve sıradan yemekler yiyordu. Çetesinin saklandığı köylerin yerel halkı
E ne yapıyorlar? Parayı ne yapıyorlar yani? Hep çok yaşa, hep beraber çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Parayı ne yapıyorlar? Niye yani? Parayı zaten kullanamıyorlarsa ne işine yarayacak ki bu para?
arasında kendisi yerel Robin Hood olarak görülüyordu. Bunun nedeni ise köylülere yiyecek karşılığında para yardımı yapmasıydı. Köylüler çeteye akan büyük miktardaki parayı umursamıyordu. Veerappan köylülerin gözünde devlete karşı savaşan bir kahraman gibi görünüyordu.
Ee, bu da oradaki şey, e, oradaki köylüleri möylüleri de böyle, bence böyle de değildir. Bazılarını tehdit ede ede, bazılarını işte para vere vere onları da alıştırmış.
Çete, kontrol ettiği bölgedeki en yoksul köylülere ücretsiz arsalar dağıttı.
Ha bak.
Böylece köylüler çetenin yandaşları oldular ve polisten saklanmasına yardımcı oldular.
Bayağı bildiğin devlete karşı devlet kuruyor la.
Gerçekleşen büyük nakit ödemeler nedeniyle Veerappan çetesi çok hızlı bir şekilde büyüdü ve Hindistan'ın güney ormanlarında giderek daha fazla alanı kapsamaya başladı. Veerappan çete üyelerine kendini lider olarak kabul ettirmişti. O ve çetesi suç faaliyetleri sırasında yaklaşık yüz seksen dört kişiyi öldürdü. Kurbanların çoğu polis memurları, rakip çetelerden düşmanlar ve sıra dışı vatandaşlardı.
Kartel gibi bir şey oğlum o zaman bunlar.
Yaşanan en gaddar olaylardan biri ise iki orman hizmeti çalışanını büyük metal tenekelerde diri diri kaynatmış ve diğer birkaç orman hizmeti çalışanını parçalara ayırarak cansız bedenlerinin parçalarını orman gölündeki balıklara yedirmesiydi.
Ne diyorsun sen ha?
Suç faaliyetleri Veerappan'ın hayatının önemli bir parçası olmasına rağmen bir aile kurmayı bile başardı. Aslında kendisini işinden alıkoyacağını düşündüğü için kadınlarla romantik ilişkiler kurmaktan her zaman kaçınmıştı. Ancak kaderi farklı oldu. Orman köylerine yaptığı sık ziyaretler sırasında Muthulakshmi adında on altı yaşında bir kıza aşık oldu.
Mutulakşimi.
Kızın ailesi ilişkilerine karşı çıkmıştı. Kızları reşit değildi ve bu yüzden ilişkiye onay vermeyi reddettiler. Veerappan ise geri adım atmadı ve sevgilisini köyünden kaçırmaya ikna etti. Böylece Ocak bin dokuz yüz doksanda bir orman tapınağında evlendiler ve Muthulakshmi
Arkadaşlar, yani sizce bu kadar suç işlemiş bir adam sevdiği kızın on altı yaşında olmasına mı takılacak yani? Gelip sizin de şey yaptığınız şeye bak, şaşırdığınız şeye bak. Adam diri diri insan kaçırıp yakıyor ortalıkta, yahni gibi pişirmiş insanları la.
Veerappan çetesiyle birlikte yaşamaya başladı. Evlilikleri sırasında karısı ona üç kız çocuğu
Şey mi yapacak? Aa, aa sen on altı yaşındasın olmaz, on sekiz yaşına gelmelisin falan. Sizce böyle bir profil görebiliyor musunuz bu adamda?
Veerappan'ın suç dolu yaşam tarzı aile hayatını doğal olarak etkilemişti. Polise girdiği bir çatışma sırasında en küçük kızının çığlıklarının saklandıkları yeri polise ele vereceğinden korkmuş ve onu boğarak öldürmüştü.
Ne diyorsun lan sen? Bu ne oğlum?
Karısının da çete üyesi olduğu gerekçesiyle polis tarafından birkaç kez tutuklanmıştı. Ancak her seferinde mahkum edilmesine yetecek kanıt bulunmadığı için serbest bırakılmıştı. Veerappan'ın otuz yıllık suç faaliyetleri sırasında polis onu yakalamak için birçok girişimde bulundu. Ancak her seferinde başarısız oldu. İçinde saklandığı ormanlar sıktı ve bu ormanlara aşina olmayanlar için bu bölgelerden geçilmesi oldukça zordu.
Bir de baba o koskoca ormanda adamı arıyorsun. Çok büyük bir istihbarat lazım. Adamın yerini nokta atışı bulman lazım. Yoksa oraya giden ekiplerin canı çok büyük tehlikeye girer.
Oysa Veerappan bu ormanları avucunun içi gibi biliyordu. Çok sayıda destekçisi çeteyi polisin eylemleri hakkında sürekli bilgilendiriyordu. Böylece
E tabii bir de köylüler de adamın elinde. Köylüleri de besliyor. Köylüleri de para gerekirse tehdit mehdit. Köylüler de top ifşa alıyordur. Bir şey şuradan birileri geliyor, birileri geliyor. Çok zor mesela ya.
polisin planlarından her zaman bir adım önde olmayı başarıyordu. bin dokuz yüz doksan üç yılında Veerappan'ı yakalamak ve onu yok etmek için bin beş yüz kişiden oluşan özel bir kolluk ekibi oluşturuldu. Ne yazık ki oluşturulan bu ekipte sık sık halka karşı işkence ve hatta tecavüz de içeren şiddet eylemleri uyguladı. Halkı kurtarması gereken bu kolluk güçleri tam tersine halka zarar vermeye başladı. Bu yüzden de bölgede bulunan yerel halk Veerappan'ı daha fazla desteklemeye başladı.
Hayda.
Veerappan çetesi tarafından ele geçirilen bölge altı bin kilometrelik bir alanı kapsıyordu ve Hindistan'ın üç eyaleti olan Tamil Nadu, Karnataka ve Kerala'nın bir parçasıydı. Veerappan'ın çetesinin geniş çaplı faaliyetleri polise sürekli çatışmalara yol açtı. Suçluların son derece organize olması, polis planlarından haberdar olması ve kendi bölgelerini iyi bilme avantajına sahiptiler. Veerappan polis tarafından takip edildiği sırada bazen günde kırk kilometreye kadar yol kat ederek polisten ustalıkla kaçıyordu.
Yamyama bak, kırk kilometre yürüyor amına.
Çetesindeki haydutlar saldırılarında cüretkardı ve sık sık polise pusu kuruyorlardı. Yaşanan en ciddi olaylardan biri ise dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihinde meydana geldi. O gün Veerappan'ın çetesi kendilerini takip eden bir polis ekibini pusuya düşürdü. Polis ekibini taşıyan otobüsün geçeceği güzergahı bilen çete o yola on dört gizli kara mayın yerleştirdi.
Tam terörist oğlum bunlar lan.
Patlayan polis otobüsünde yirmi iki kişi hayatını kaybetti. Daha sonra polisle çıkan çatışmalarda Veerappan çetesinin elli altı üyesi öldürüldü ve çetesinin en az yirmi üyesi tutuklandı.
bin dokuz yüz doksan altı yılında Veerappan'ın öz kardeşi Arjunan polis tarafından tutuklanmamak için intihar etti. Misilleme olarak Veerappan bir polis karakoluna saldırı düzenledi. Ayrıca kız kardeşinin intiharından sorumlu olduğuna inandığı bir polis memurunun kafasını baltayla keserek infaz etti. Çete üyeleri sık sık polisle işbirliği yaptığından şüphelendiği köylülere acımasızca saldırılar düzenledi. Çeteleri hakkında polise bilgi verebilecek en az seksen kişiyi katlettiler.
Bu ne oğlum böyle lan? Yakalayıp öldürmüşlerdir inşallah bu adamı.
doksanlı yılların ortalarında Veerappan tüm Hindistan'da tanınmaya başlandı. Veerappan'ın gerçekleştirdiği kaçırılma olayları medyada yer almaya başladı. Kaçırdığı kurbanlar genellikle gazeteciler, hükümet yetkilileri ve hatta Hintli sanatçılardı. Yaşanan ve en çok ses getiren olaylardan biri ise iki bin yılında meydana geldi. Çete, popüler bir Hint sinema oyuncusu olan Rajkumar'ı kaçırdı ve yüz sekiz gün boyunca esir tuttu. Bu süre zarfında devlet temsilcileri Veerappan ile birkaç kez bir araya gelerek Rajkumar'ın serbest bırakılması için pazarlık yapmaya çalıştı. Bu müzakereleri birkaç kez bir Hint dergisinin editörü olan Nakiran Gopal da katıldı. Pazarlıklar için Gopal, Veerappan ile belirlenen buluşma yerine ormana gitti ve kendisiyle röportajlar yaptı.
Bir de buluşmaya da ormana gidiyorlar ha.
Bunların bir kısmı ise videoya alındı. Film aktörünün rehin tutulduğu yerden serbest bırakılması karşılığında Veerappan ciddi politik koşullar öne sürdü. Tamil Nadu'da tutuklu bulunan bazı Tamil siyasi mahkumların serbest bırakılmasını ve Tamilce'nin Karnataka eyaletinde ikinci resmi dil olmasını talep etti. Ayrıca Tamil Nadu ve Karnataka eyaletleri arasında Kaveri Nehri sularının ortak kullanımı konusunda yaşanan anlaşmazlıkta orta yolu bulmayı talep etti. Veerappan tarafından
Siktir lan yarram. Bu da kendini amına bir sikim sanmış işte. Bu da şu an devlete kafa tutuyor güya. Ondan sonra devlete karşı devlet kuracak sonrasında. Onu da alacak. Ondan sonra siktir lan vurun amına kodumu.
belirlenen koşullar devlet tarafından yerine getirilmedi. Ancak Rajkumar kendisi için altı buçuk milyon dolar fidye ödenmesinin ardından canlı olarak serbest
Altı buçuk milyon dolar.
bırakıldı. Veerappan iki bin iki yılında Nagappa adlı eski Tarım Bakanı'nı kaçırma eylemi gerçekleştirdi. Polis ekipleri eski bakanı kurtarmak için özel bir operasyon düzenledi.
Bakanı da mı kaçırmış adam? Eski bakanı.
Eylemi gerçekleştirdi. Veerappan iki bin iki yılında Nagappa adlı eski Tarım Bakanı'nı kaçırma eylemi gerçekleştirdi. Polis ekipleri eski bakanı kurtarmak için özel bir operasyon düzenledi. Ancak çabaları başarısız oldu. Üç ay sonra Nagappa'nın cansız bedeni Karnataka eyaletindeki bir ormanda bulundu. Suç faaliyetleri boyunca Hindistan'a beş yüz milyon dolar değerinde zarar verdi. Veerappan hakkında yüz yetmiş altı ceza davası açılmıştı ve Hindistan hükümeti başına yüz elli bin dolar ödül koymuştu. Yakalanması için konulan büyük ödüle rağmen uzun süre kaçmayı başardı. Veerappan'ın kendine olan güvenine rağmen polis özel bir operasyon planlayarak onu alt etmeyi başardı.
Hah.
on sekiz Ekim iki bin dört tarihinde Veerappan, çetesinin üç üyesiyle birlikte Papparapati köyünde yaşayan bir kişinin evine davet edildi.
Paparapati.
Ev sahibine polis tarafından para verilmişti. Çete liderine ikram edilen yemekler zehirliydi.
Orada bulunan bir sivil polis memuru kendisini sağlık görevlisi gibi tanıtarak çete üyelerini ve Veerappan'ı sözde tedavi edebileceği bir konuma götürdü.
Tak kafalarına sıkıp infaz ediyor ha.
Yola çıkmasının üzerinden birkaç dakika sonra aracın etrafı çevrildi. Veerappan ve üç çete üyesi orada öldürüldü.
Oo, bayağı infaz etmişler oğlum. Patır patır taramışlar, ben size bir şey diyeyim mi? Bayağı bayağı mermiye mermiye dizmişler.
Veerappan'ın ölümü halk arasında farklı tepkilere yol açtı. Bazı yerel halk sakinleri onun ölümü şerefine havai fişeklerle bir festival düzenledi.
Alın baba, onlar o festivali mi düzenliyorlar? Alın içeriye hepsini. Al baba içeriye.
Veerappan tarafından işlenen çok sayıda suç ve cinayete rağmen yerel halkın bir kısmı onun sıradan insanlara hiç dokunmadığına ve parasının çoğunu yoksul ailelere bağışladığına inanmaya devam etti.
Lan daha ne yapacak adam? Her önüne geleni kesiyor, her önüne geleni öldürüyor. Bir yandan ee, kaçak ticaret çeviriyor. Hayvanları katlediyor. Daha ne yapsın lan adam? Allah Allah. Ha öldü diye mi kutluyor? Ha öldü diye kutluyor. Tamam la dur tamam. Onları içeri almayın. İçeri <laughs> almayın. İçeri almayın. Öldü diye kutluyorlar şu anda. Onları içeri almayın arkadaşlar.
Veerappan'ın cenaze törenine yirmi binden fazla kişi katıldı.
Tek tek toplayın hepsini. Hepsini tek tek toplayın. Toplan.
Hindu cenaze geleneklerine göre Veerappan'ın cansız bedeni yakıldı ve külleri suya atıldı. Ölümünden sonra Tamil Nadu dağlarındaki olaylar durmadı. Veerappan'ın çetesinin yerini başka suç çeteleri aldı. Fil dişi ve sandal ağacı kaçakçılığına devam edildi. Bir başka garip gerçek de iki bin on dört yılında İngiliz Lush firmasının Kaçakçıların Ruhu adlı güzellik ürünlerini piyasaya sürmüş olmasıydı. Bu güzellik ürünleri arasında parfümler, sabunlar, saç ve sakal bakım ürünleri yer alıyordu.
Baba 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 baba.
Veerappan'ın sureti bu güzellik ürünlerinin etiketinde yer alıyordu.
Allah Allah. Millet kafayı yemiş la.
Lush firmasının pazarlamacıları amaçlarının pek çok küresel şirket tarafından uygulanan etik dışı kozmetik üretimine kamuoyunun dikkatini çekmek olduğunu açıklamışlardı.
Ha.
Elbette böyle bir pazarlama hamlesi toplum tarafından ağır bir şekilde eleştirildi.
Tabii eleştirilir ya. Bu kadar böyle iğrenç, böyle kötü bir insan için ne olursa olsun farklı bir şey yapsam bile bu yapılır mı ya?
Yıllar sonra bile Veerappan'ın işlediği büyük suçlar akıllarda pek çok soru işareti bırakıyor. Kaçakçılıktan büyük miktarda para kazanan Veerappan hayatını lüks içinde sürdürmedi ya da bu parayı başka büyük bir amaç için kullanmadı. Söylentilere göre bir miktar parayı ormanın farklı yerlerine gömdü. Belki de bir plan
Gömülüdür oğlum o. Etrafta full gömülüdür.
için hazırlık yapıyordu. Veerappan artık hayatta olmasa da onun kirli kaçakçılığı modern Hindistan'da büyük bir iz bıraktı ve gezegenimizin hali hazırda hassas olan doğasına para ve güç hırsı yüzünden büyük zararlar verdi.
Bu tarz videoların devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ne ilginç bir şeymiş lan. Adam bir de harbiden üç tane çocuk yapıp nasıl yakalanamamış yani. O da çok ilginç. Gerçi çocuğunu bile öldürüyor oğlum ya.